Sevgili gönüllüler, Ankara'da bugün bir drama da tanıklık ediyoruz. Burada bir ablamızın mesajı üzerine bu gecekonduya geldik. 2 yaşındaki oğluyla beraber çok zor durumda kalmış. Eşi terk edip gitmiş, şiddet uygulamış, birçok zorluk yaşamış. 3 gündür evde elektrik yok. 1629 lira elektrik borç, faturası borçları var. 3 gündür elektriksiz bu gecekonduda yaşamaya çalışıyorlar. Bakın dolapta kalan her şey bu. Buranın kirası 3500 lira. 2 aylık kira borçları. 1000 lira da bakkal borçları var. 1629 lira. Bakın, bakın sevgili gönüller, bakın. Tuvalet, banyo burası. Şimdi ablamız bize şöyle söyledi. Çocuğun bir adet bezi kaldığını, 5 numara çocuk bezi. 2 yaşındaki oğlu için bizden bez talebi de var. Kira desteğine ihtiyaç var. Fatura desteğine acil ihtiyaç var. Elektrik yok evde. Yani yiyecek bir lokma ekmekleri yok. Çocuğun maması bitmiş. Ne anlatalım ne söyleyelim. Gerçekten zor durumdalar.